Evet, merhabalar arkadaşlar. Haliç Oto bayideyiz. Çorlu Haliç Oto Fiat bayisi. Egea'ya şöyle bir göz atalım. Bir de bir arkadaş, yetkili arkadaş görüp fiyatını öğreneceğiz.
Şu an showroom'umuzda görmüş olduğumuz araç Lounge paket olarak geçen en full versiyon. Aracın bir dört atmosferik motor, doksan beş beygir, yüz yirmi yedi newton metre tork gücünde. Ön taraftan baktığımızda yenilenen ızgarayı görebilirsiniz ve amblemi. Yine ona eşlik eden ön taraftaki park sensörleri. Yeni çerçeve olarak sis farı çerçevemiz ve tasarımı. Ön tarafta da yine led farlarımız var, full led farlar. yüzde on beş aydınlatma gücü arttırılmış şekilde. Yan tarafa geçecek olduğumuz takdirde yine yenilenen elmas kesim çelik jantlarımız var. Aracımıza biraz yaklaştığımız takdirde krom satin olarak güncellenmiş olan kapı kolları, yine anahtarsız giriş ve çalıştırma butonumuz var. Aracımızda anahtarınız yakınızda olduğu takdirde butona bastığınızda aracımız açılıyor. İç tarafa baktığımızda yenilenen bir, e, ön konsol bizi karşılıyor. Oldukça şık tasarlanmış bir deri direksiyon, deri vites topuzu, yenilenmiş olan on inç tablet ekran. E, orta paket aracımıza göre üç inç daha büyük bu ekran. İkiye bölünebiliyor, iki farklı şekilde kullanabiliyor. Yine full paketlerimizde klima bölgesinin altındaki bölümde kablosuz şarj özelliğimiz var. Lounge paket versiyonlarımızda. Viteslerimiz aracın motoruna bağlı olarak değişiyor. Örneğin bir üç dizel beş ileri, bin motor turbo benzinlimiz beş ileri, bir dört benzinli atmosferik motor aracımız altı ileri, yine ona eşlik eden bir altı dizel motor seçeneğimizle altı ileri olarak geçiyor. Yine full paket araçlarımızda birbirinden farklı güvenlik paketleri eklendi yeni Egea'mıza. Bir örnek verecek olursak şerit takip sistemi, kör nokta uyarı asistanı, yorgunluk uyarı asistanı gibi ve özellikle en çok eklenilmesi gerekli olan versiyonlardan birisi de en son bu, e, kasaya eklendi. Koltuk ısıtma. Full pakette yine araçlarımızın arka camları karartmalı olarak geliyor.
E, bu pakette en son fiyat alalım.
En son, e, opsiyonsuz paketi aracımızın hatchback'te biliyorsunuz ki biraz sedana göre fiyat farkı var çünkü.
Hı hı.
En son Plus ve güvenlik paketi olmayan versiyonu yüz yetmiş iki bin T L olarak geçiyordu.
Bu, bu araç yüz yetmiş iki bin T L.
Bu araç için Plus ve güvenlik paketlerini eklediğimiz takdirde de sekiz artı sekiz normalde on altı bin T L ekleniyor bu. Ama Ö T V baremlerinin atlatılmaması için, bir sonraki dilime girmemesi için bazı versiyonlarımızda sekiz artı sekiz on iki bin T L olarak ekleniyor. Oldukça şık ve güzel bir tasarım var. Hatchback araç olması e, asla asla aracımızı küçültmüyor.
Hı hı.
Sadece şase kısaldığı için bagaj kapasitemiz dört yüz kırk litreye iniyor. Yani sedan aracımızda bin seksen litrelik fark oluyor ama yine aracın iç hacmi oldukça doyurucu bir şekilde ve arka diz mesafesi de oldukça geniş.
Otomobil Dünyası olarak verdiğiniz bilgilere çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Çorlu Haliç Oto'dan yeni ha, Merve Hanım çok sağ olun.
Sizler sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merve Hanım bize yardımcı oldu. Araçla ilgili e, bilgileri aktardı. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.